Selam dostlar. Şimdi bir ağacın kenarındayım ve bu ağaçta bir sıkıntı görüyorsunuz inşallah. Şimdi ben önce bir yanında durayım, bir fotoğraf çekileyim, ondan sonra dedim incelemeye başlayalım. Şimdi bu bahçede bu ağacın nesi var? Bu ağaca ne olmuş bu şekilde? Garip garip yapraklar, garip garip sürgünler. Bakın arkadaşlar, tomurcukların yapısına bakın. Şimdi bu ağaca ne olmuş? Meyveye bakar mısınız? Normalde diğer cevizlerin meyvesi kocaman. Yani bakın bundaki meyve büyüklüğüne bakın. Elimden görülüyor mu? Evet. Şu andaki bunun meyvesi bu kadar ama bunun arkadaşı olan ağaç şu. Arkadaşı olan ağacın meyvesi şu. Meyvesi şu. Görüyor musunuz? Şimdi böyle bir ağaç niye olur? Şimdi burada bu ağaç bu şekilde kurumaya yüz tutmuş. Yanında bir tanesi daha aynı şekilde sıkıntılı. Bakın. Şu tomurcuğa bakın. Geliyorum bir tanesine daha. Evet. Burada da güzel bir böcek var. Evet. Uçtu. Bu buradan ne alıyorsa artık. Neyse, konumuz böcek değil. Şimdi bu ağaççık Haziran'ın 10'unda 15'inde bu halde. Geçiyorum diğer ağaca. Şu. Görüyor musunuz dostlar? Bu şekilde. Bir başkasına. Bir dakika abi, bir çekim yapıyorum biraz sonra. Şimdi geliyorum. Bunda da aynı sıkıntı var.
Bunda da aynı sıkıntı var. Bu rahatsızlık ne? Bu hastalık niye olmuş? Bu ağaçlar niye kurumuş? Kurumaya yüz tutmuş. Bu ağaçları kurtarabilecek miyiz? Bunu araştırdığınız zaman göreceksiniz ki bu sadece ot ilacının zararı. Bir önceki sene sonbaharda verilen ot ilacının zararı. Şuraya baktığınız zaman bu sonucu zaten göreceksiniz. Bakın. Geçen sene sonbaharda muhtemelen rüzgarlı bir havada şu böğürtlenleri kurutmak için, buradaki otları kurutmak için buraya ot ilacı sıkılmış. Buraya sıkılan ot ilacı tamamen etkisini göstermiş buraya ve ağaçlar bu şekli almış. Evet arkadaşlar, o yüzden ot ilacı sıkacağınız zaman kesinlikle ağaçların dip sürgünlerini iyice temizleyin. Ağaçların dip sürgünlerini temizlemezseniz ağaçlar dip sürgününden bile olsa, yani üst yapraklara değmese de alt yapraklardan, dip sürgünlerden alır. Dip sürgünlerden alır, sonunda yukarıya doğru bu şekilde zarar verir ve ağacınız kurur. Şuna bakar mısınız? Evet. Gelişemiyor hayvan. Yapraklar perişan. Ama hemen yanındaki ağaca bakın. Sürgünlere bakar mısınız? Yani 1 metreyi geçmiş sürgünler var. Ve cevizler kocaman kocaman. 1 metreyi geçen sürgünler ve kocaman cevizler var. Evet dostlar, olay bu. Ot ilacı sıkarken çok dikkatli oluyorsunuz. Ot ilacı ağacın yaprağına veya dibindeki sürgünlere değmemeli. Eğer yaprağına veya dibindeki sürgünlere değerse kesinlikle ağacınız ölür. Değdiği oranda. Bakın orada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ağaç ölmüş. Veya ölme aşamasında kurtarmaya çalışacağız ama ne kadar başarılı oluruz bilemiyorum. Evet dostlar, ot ilacı bu. Yeşil kurudan dediğimiz ot ilacı yeşil ne varsa kurutur. Yaprağına değmesin. O yüzden dip sürgünlerine dikkat edin. Dip sürgünleri varken kesinlikle ot ilacı atmayın. Eyvallah dostlar. Bir başka bahçede, bir başka olayda görüşmek üzere. Hoşça kalın.